Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç çiftinden yeni fotolar, aşk dolu paylaşımlar sunacağım. Birbirine yakışan çiftlerin romantik görüntülerin güzel paylaşımları sizler için gelecek. Dün akşam beraber görüntülenen çiftlerin mutlu görüntülerini kanalımda izleyebilirsiniz. Benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.